Mahallemiz şehrin içinde köy gibi kaldı. E, ulaşım sorunu var. Ondan sonra çevre düzenlemesi var. Kanalizasyon kokusu geliyor. Burada bir yayaların yürüyeceği kaldırım yok. E, suyumuz yetersiz. Zaman zaman sularımız kesiliyor.
Mahallenin saat başı bir otobüs gelmesini istiyoruz.
Bakkal yok, bir şey yok. Bak karşıya yol yoğmuş, yol istiyorlar. Heh. O çok bir sorun.
Su, su sorunlarımız var. Kireçli, içi, içemeyiz doğrusu. Ta, ta içeriden su doldurup geliyor. Isparta'dan doldurup geliyor oradan.
Sevgili Şekerevler Mahallesi sakinleri, mahallemizin su ve altyapı ile ilgili problemlerinin olduğunu biliyoruz. Diğer mahallelerde olduğu gibi bu problemleri burada da en kısa sürede çözeceğiz. Ulaşımla ilgili sorunların da farkındayız. Halk otobüslerinin sefer sayısını artırarak bu problemi de burada en kısa sürede çözeceğiz. Size bir müjdem var. Şeker plajına yapacak olduğumuz büyük şeker plajı projemiz ile artık Şekerevler Mahallesi'ni köy olmaktan çıkaracağız. Yeni bir Burdur için, güzel bir Burdur için geliyoruz.